Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda benzinli araca yeni tüp takıldı. Bunun hakkında bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi artık tanklarda kullanım tarihlerini yazıyor. Yani bu görüyorsunuz 10 2019 10 2029 tarihleri arasında bu tankın ömrü. Fakat şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Faturayı sonradan yazıyor. Aslında bu doğru bir şey değil. Bakın montaj tarihini bugün takmış gibi yazmış arkadaşlar. Yani bu araçla başımıza bir iş geldiğinde ruhsatta benzinli göründüğü için problem yaşayabiliriz arkadaşlar. Bir kaza olsun veya bir patlama anında bir hak talep edemeyiz. Bu yaptığımız işlem doğru bir işlem değil. Ama maalesef bu işleyiş bu şekilde devam ediyor. Bakın burada size şeyi de göstereyim. Yani ayın 21'inde muayenesi var aracın. Sanki ayın 15'inde tüp takılmış gibi böyle bir fatura kesilmiş. Ama bakın takıldığı zaman 10. ayın 2019'u. Tekrar göstereyim. Montaj tarihi 17.05.2021 arkadaşlar. Ayın 21'inde muayeneye girecek. Bu konular aslında hassas. Daha dikkatli olalım. Bakın şurada göstereyim size. Yakıt tipi benzinli. Yani aslında araç şu an sistemde benzinli görünüyor. Tekrar söyleyeyim, yani aracın başına bir kaza gelse, ölümcül bir olay olsa, yani tüpten dolayı Allah korusun büyük sıkıntılar yaşayabiliriz arkadaşlar. Bence bu konuya çok dikkat edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.